Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere hem görseliyle hem de lezzetiyle şahane ötesi bir patlıcanlı şiş köfte tarifi vereceğim. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım her videomdan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle üç yüz elli gram dana kıymamızı genişçe bir yoğurma kabımızın içerisine alalım. Bir adet böyle küçük boy, çok büyük değildi arkadaşlar, soğanımı güzelce rendeledim. Onu da içerisine alıyorum. Ve bir tutam da maydanozum var. Maydanozumu da ince ince kıydım. Onu da içerisine döküyorum. Burada da bir adet yumurtam var. Yumurtamı da içerisine kırıyorum. Arkadaşlar yumurtamı yıkadım, buraya koydum. O yüzden hemen bana sitem etmeyin elinizi yıkamadınız diye. Ve içerisine bir orta boy çay bardağı galeta unu döküyorum. Arkadaşlar galeta unu yerine bayat ekmeğiniz varsa onu da katabilirsiniz. Şimdi de baharatlarımı katacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım tatlı kaşığı da tatlı toz biber ve bir tatlı kaşığı tuz katacağım. Şimdi bu malzemeleri elimle güzelce yoğuracağım. Evet, köftemi yoğurdum. Arkadaşlar şimdi köftemi yuvarlayacağım. Şöyle ceviz kadar bir parça alıyorum harcımdan. Şöyle avucumun orta yerinde sıkıyorum ve şu şekilde yuvarlaklar yapıyorum. Bu şekilde yuvarlak yapıp buradaki kabımın içerisine alıyorum. Şimdi ben köftemi yuvarlayıp ve kabımın içerisine alacağım. Evet arkadaşlar, köftelerimi yuvarladım, bitti. Ve burada da sebzelerim var. Temiz bir şekilde yıkadım. Yıkadıktan sonra patlıcanımı alacalı olacak şekilde soydum. Ve şöyle yuvarlak dilimler halinde bu kalınlıkta dilimledim. Biberlerimi de şu kalınlıkta. Burada da çeri domateslerim var. Normal domates de kullanabilirsiniz. Yani böyle ikiye bölüp üçe bölüp kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çöp şişlerimi alıyorum. Öncesinde şöyle bir tane domates takacağım. Küçük bir domates alayım. Domatesimi şöyle takıyorum. Ve bir tane de biber takacağım. Ve bir tane patlıcan takıyoruz. Şimdi bir tane köfte takacağım. Ve tekrar bir tane patlıcan takıyorum. Yani dilediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Ama bu şekilde çok güzel oluyor. Arkadaşlar şuraya da tekrar bir tane domates takacağım. Domatesimi de taktım ve şu şekilde kabımın içerisine diziyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın böyle borcamımın içerisine bu şekilde dizdim. Şimdi ben buradaki bütün malzememi aynı şekilde dizip Kabımın içerisine dizeceğim. Sebzelerimi ve köftelerimi güzel bir şekilde şişlere dizdim. Daha sonra da fırın kabıma yerleştirdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Şöyle bir kabın içerisine bir yemek kaşığı dolusu biber domates salçamı alıyorum. Ve içerisine tuzunu da atacağım. Şöyle iki buçuk çay kaşığı tuz atıyorum arkadaşlar. Çünkü köftemde zaten tuz vardı. Burada da kaynamış suyum var. iki yüz milimlik klasik su bardağıyla kaynamış su. Şöyle içerisine döküyorum ve sosumu hazırlıyorum. Bunu iyice eriyene kadar, salçam eriyene kadar karıştıracağım. Evet, sosumu güzelce karıştırdım, hazırladım. Şimdi böyle sebzelerimin ve köftelerimin üzerine gelecek şekilde hepsini döküyorum. Hepsini döktüm. Arkadaşlar şimdi bir tane yağlı kağıdı böyle suyun önünde güzelce ıslatın. Daha sonra böyle suyunu sıkın. Benim yaptığım gibi. Ve yağlı kağıdımızı şöyle üzerine kapatacağız. Şu şekilde yemeğimizin üzerini tamamen kapatıyoruz ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına atacağım. Daha sonra da çıkartıp sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, patlıcanlı köfte şişlerim şu anda pişti. Şimdi fırından çıkartacağım. Arkadaşlar böyle borcam olduğu için fırınınızın en alt tabakasına atın mutlaka. Şöyle alayım. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel bir şekilde pişmiş, kızarmış. Şöyle bırakayım. Benim fırınımda bir saat on beş dakikada çok güzel bir şekilde pişti. bir saatten sonra üzerindeki yağlı kağıdı aldım ve üzerleri de böyle güzelce kızardı. Tam olarak bir saat on beş dakikada pişti. Siz kontrollü olarak pişirin arkadaşlar. Çünkü kendi fırınınızı kendiniz tanıyorsunuz. Dikkatli olarak güzelce köfte ve sebzeleriniz pişmişse pişmiş demektir. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda, bir başka tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.